Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle megafon yapacağız. Bir megafon için gerekli malzemeler. Bir kağıt, sonra ip, kaleme bağladım. Kalem tükenmez, makas ve bardak. Şimdi yapacaklarımı görün. Makas ve bardağı kenara alıyorum. Burada pay bıraktım biraz. Kaleme de pay bıraktım. Şimdi ucunu açmamışım. Ve şöyle iple işte yaptım. Şimdi kalemimi bir kenara alacağım. Şimdi hemen bardakla da yapayım işimi. Arkadaşlar ben size bir tane malzemeyi söylemeyi unutmuşum. Yapıştırıcı da gerekli burada. Söylememiştim ben. Şimdi bardakla işimiz bitti. Ben bunların ikisini keseceğim. Arkadaşlar burayı da kesiyorum. Ve kestim. Şimdi bunları kenara aldım. Yapıştırıcı şimdi gerekli. Hemen getiriyorum. Bir dakika arkadaşlar, yapıştırıcımı hemen alıyorum. Arkadaşlar siz pirit de kullanabilirsiniz. Şunu şöyle kenara alayım. Ve yapıştırıcımı açıyorum önce. Bunu bu şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Bekleyin, ben yapıştırayım. Yapıştırıcımı sürdüm. Şimdi katlıyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde yapıştırdım. Bakın. Şimdi megafonumuz hazır. Bu çıkabiliyor arkadaşlar. Piritte daha iyi durur.
Şimdi bunu bu küçük kısmını ağzınıza tutup buradan sesiniz yükselebilir. Hatta ben bir kez deneyeceğim.
Ho ho.
Mesela ne diyeyim?
Arkadaşlar.
Sesim yükseldi gördüğünüz gibi. Bu bir denemeydi. Siz de evlerinizde kolayca yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.